Selam. Bugün sizlere üzerimde görmüş olduğunuz bu elbisenin yapımını anlatacağım. Yapımı oldukça kolay bir elbise. Toplamda 8 tane motifle ördüm. 3 tanesi ön tarafta, 3 tanesi arka tarafta, 2 tane de yanlarda motifim var. Bedeni bu motiflerle ayarlıyoruz. Ben 10 sıra boyunca ördüm. Siz daha zayıfsanız 6-7 sıra, daha kiloluysanız ise 12-13 sıra olarak örüp kendi bedeninize göre ayarlayabilirsiniz. Etek kısmında ise motifleri birleştirdikten sonra düz bir şekilde ördüm. Yani etekte bir beden ayarlaması yapmıyoruz. Bazı yerlerde zaten arttırmalarımız var. Onları yapıyoruz. Detaylıca videonun içerisinde zaten bunları anlattım. Merserize iple de örebilirsiniz. Fakat ben koton iple ördüm. Tığım 3,5 milimdi. Ebrulu iple ördüm ben. Fakat siz 2-3 renk karıştırabilirsiniz. Tek renkle örebilirsiniz. Oldukça güzel ve şık bir elbise olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer ki örerseniz Instagram'dan benimle paylaşmayı da unutmayın. Elbise ile ilgili bir sorunuz olursa da yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi de unutmayın diyorum. Şimdi nasıl yaptım ona geçelim. Bu şekilde motiflerimi hazırladım. Hanım dilendi motifi olarak örmüştüm ben. Toplamda 10 sıra ördüm. Siz kendi bedeninize göre sıra sayısını ayarlayabilirsiniz. Yani size 5 sıra da yeterli olabilir. 8 sırada veya 12-15 sırada yapabilirsiniz. Bu motifin tarifini anlattığım videoyu açıklamalara ekliyorum. Oradan izleyip yapabilirsiniz. Çok basit bir model zaten. Şimdi tekrardan anlatmayacağım bu motifi. Toplamda 8 tane motifimi hazırladıktan sonra birleştirme kısmına geçiyorum. Ben iğne ile birleştireceğim. Fakat siz son sırada da birleştirme işlemini yapabilirsiniz. Bunu ayçiçeği modelli süveterimde de göstermiştim bu birleştirme tekniğini. Onu da izleyip o şekilde de birleştirebilirsiniz. Fakat ben iğne ile birleştirmeyi tercih ediyorum bu sefer. Şimdi 3 tane motifimi bu şekilde yerleştiriyorum. Buralardan dikeceğim. Daha sonra bir motif daha alıyorum. Bu motifimi de ikiye katlıyorum bu şekilde. Bu tarafa yerleştiriyorum. Bu kısmı, yani bu köşeyi buraya dikeceğim. Arkasında kalan bu köşeyi de arka kısmına dikeceğim. Aynı şekilde bu tarafa da bu şekilde bir motif yerleştiriyorum ki bunu da aynı buraya dikeceğim. Arkasında kalanı arka taraftaki motiflere yerleştireceğim. Buralar yanlara gelecek. Bu kısım da ön bedenimize gelecek. Bu şekilde ipimi hazırladım. İstediğiniz bir yerden başlayabilirsiniz. Ben bu köşeden başlayacağım. Buradan başlayacağım. Buradaki boşluğa, köşe boşluğuma ipimi geçirip bir düğüm atacağım.
Bir düğümle ipimi sabitledim buraya. Şimdi bunu buraya dikecektim bu şekilde. Karşıdaki motifimi de alıyorum. İpleri daha sonra temizleyeceğim zaten. Tekrar burada köşe boşluğundan iğnemi geçiriyorum. Ve karşıdaki motifime geçireceğim. Bu şekilde dıştan dikiyorum. İçten dikmeyeceğim. İç kısımları böyle birbirine bakıyor. Dış kısımları da bana bakıyor. Karşıdaki köşe boşluğundan da geçirdim ve ipimi çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğe geçiriyorum iğnemi. Aynı şekilde karşıdaki motifimden de geçiriyorum. Karşılıklı ilmekleri alıyorum ve yine ipimi çekiyorum. Hiç zor bir şey yok. Karşılıklı bu şekilde ilmekleri alıyorum. Aynı denk gelmesi önemli. Sadece ilmekleri ve dikiyorum. Bu şekilde dikiyorum. Görüntüsü böyle olacak. Şimdi sıra sonuna kadar bunu dikeceğim. Buradan böyle sıra sonuna kadar dikip buna geçeceğim. Yani ipimi koparmadan hepsini dikmiş olacağım. Şimdi sıra sonuna kadar dikiyorum. Şimdi sıra sonuna kadar diktim. Buradayım şu anda. Şimdi bu parçaları dikeceğim birlikte. Yine aynı şekilde ortadan tam köşenin ortasından iğnemi geçiriyorum ve karşı köşeme bağlıyorum. Bu şekilde. Farklı hiçbir şey yapmıyorum. Yine karşılıklı ilmeklerden alarak dikme işlemine devam ediyorum. Sıra sonuna kadar yine bu şekilde dikeceğim. Bütün parçalarımı böyle birleştiriyorum.
Burayı diktikten sonra burayı, daha sonra da bu kısmı dikeceğim ve arka parçayı da birleştireceğim. Bu şu an gözüken bütün parçaları birleştirelim. Şu anda hepsini birleştirdim bu şekilde ve tersi bana bakıyor. Şimdi bunu ön parçamız kabul edelim. Arka parçamıza da yine aynısını yapacağız. Şu şekilde 3 tane motifimi koyacağım. Ön parçamın tersi bana bakıyor. Arka parçamın yüzü. Aynı şekilde 3 tane motif yerleştiriyorum. Ve bunları da ip ile birleştireceğim. En son burada kalmıştım. Bunu bu şekilde üçgen yapıyorum. Ve buradan dikiyorum. Daha sonra yine buraya dikeceğim. Buraya dikeceğim. Ve bunu da üçgen yapıp buraya dikeceğim. Ve son görüntüsü bu şekilde olacak. Daha sonra da etek kısmını yapacağız zaten. Bu şekilde beden kısmının hepsini diktim. Şimdi etek kısmını yapacağım. Örgümü şöyle döndürüyorum. Tığımı bu şekilde bir tur döndürüp bir ilmek oluşturuyorum. Bu köşeden başlıyorum. Şimdi tığımın üstüne bir tane ip aldım. Buradaki köşe boşluğuna batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Toplamda 3 tane ikili trabzan yaptım. Bundan sonrası artık her boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Köşelere geldiğimizde de 3 ikili trabzan, bir zincir, tekrar 3 ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde şu anda her boşluğa, ilmek tepelerine batmıyorum, boşluklara batıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Böyle gözükecek. Şu uca gelene kadar hepsini yapacağım. Şimdi şuraya kadar ben bir öreyim. Buradaki geçişi göstereceğim. Şimdi burada bir tane köşe boşluğumuz var. Aynı şekilde burada da var. Şu motifi görmüyorum. Bu köşe boşluğuma 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
3 ikili trabzanımı yaptıktan sonra burayı hiç dokunmadan hemen buradaki motifime geçiyorum. Tam köşedeki boşluğuna 3 tane ikili trabzan yapıyorum yine. Bu şekilde olacak. Buraya da yapsaydım çok yan yana olacaktı, sıkı olacaktı. Bu yüzden bu şekilde yapıyorum. Ve tekrardan bu uca gelene kadar, köşeye gelene kadar her boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi buradaki köşeye geldim. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Hem bu köşelerde bir arttırma yapmış oluyoruz bu şekilde. Daha sonra yine devam ediyorum. Her boşluğa 3 tane ikili trabzan. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Buradan başlamıştım. Burada arttırmamı yaptım. Buraya gelince yine aynı şekilde burada yaptığım gibi buraya bir tane 3 tane ikili trabzan. Bu motifimi atlıyorum. Buraya yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bu köşeye gelince tekrardan 3 ikili trabzan, bir zincir, tekrar 3 ikili trabzan yapıyorum. Sonra tabii dönüyoruz. Aynı şeyler, hiçbir fark yok. Tekrar buraya geliyorum. Burada arttırmamı yaptıktan sonra yine bu motifimi görmüyorum. Buradaki boşluğa 3 ikili trabzan, buradaki boşluğa 3 ikili trabzan yapıyorum. Tekrar köşeye gelince arttırma, buraya gelince yine aynı işlem, bu motifi görmeden yapıyorum trabzanlarımı. Sonra başladığım yere geliyorum. Bu şekilde örmeye devam edelim. Sıra sonuna kadar ördüm. Burada başlarken 3 tane ikili trabzan yapmıştım. Aynı boşluğun içine yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. İlk başladığım ilmeğe batıyorum. Ve ipimi çekip bu ikisini içinden çıkarıyorum.
Bu şekilde ilmeğim yine ortada oldu. 3 zincir çekiyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Bu çektiğim zincirde bir kabul edip 2 tane daha yapıyorum. Toplamda 3 tane trabzanım olmuş oluyor. Yine sıra sonuna gelince buraya 3 trabzan ekleyeceğim. Tekrardan her boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Farklı hiçbir şey yok. İlk sırada ne yaptıysam bu sırada da aynısını devam ettiriyorum. Hep ikili trabzan yapıyorum. Üçer tane, sadece köşelerde 3 ikili trabzan, bir zincir, tekrardan 3 ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ikinci sırada da buradan başladım, bu köşeden başladım. Üçlü trabzanlarımı yaparak buraya kadar geldim. Burada tam ortadaki boşluğumuz var. Sağ kenarına yaptım. Bu ortaya yapmayacağım üçlü trabzan. Burada bir kasma olsun istemiyorum çünkü. Buraya yapmıştım. Buraya atlıyorum. Hemen buradakine geçiyorum. Zincir vesaire çekmiyorum. Bu şekilde olacak. Bu ortaları her sırada boş bırakacağız. Üçüncü, dördüncü artık kaç sıra yapacaksınız? Bu ortayı hep boş bırakacaksınız. Buraya ve buraya yapıp devam edeceksiniz. Bu şekilde yine köşeye kadar geliyorum. Diğer uca kadar. Her boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Örmeye devam ediyorum. Şimdi burada köşeye geldim. Yine burada da 3 ikili trabzan, bir zincir, tekrar 3 ikili trabzan yapacağım. Bu köşe uçlarına hep aynı işlemi yapıyorum. Arttırmaları buralara yapıyorum. Diğer taraflara değil. Aynı boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Toplam burada 6 tane trabzanım oldu. Ve devam ediyorum. İlk sırada yaptığım her işlemi yine ikinci sırada da devam ettiriyorum. Bu şekilde. Diğer sıralarda da aynı işlemleri yapacağız zaten. Bu yüzden tekrar tekrar göstermeme gerek yok.
Şimdi buradan başlıyorum. Buraya geliyorum. Buradaki orta boşluğu atlayıp sağına ve soluna üçer tane ikili trabzanlar yapıyorum. Daha sonra bu köşeye geliyorum. Burada da yine 3 ikili trabzan, bir zincir, tekrar 3 ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra buraya geldiğimde de yine aynı şekilde bu boşlukları atlıyorum. Hep aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Sağına ve soluna trabzanlarımı yapıyorum. Bu boşluğu boş bırakıyorum. Tekrar bu uca gelince yine arttırma yapıyorum. Bu önde yaptığım işlemlerin hepsini bu arkadakinde de devam ettiriyorum. Burada da mesela bir sağına üçlü tane ikili trabzan yapacağım. Bir de soluna. Burayı boş bırakacağım. Sadece köşelerdekileri arttırma yapıyorum. Bu şekilde öreceğim. Kaç sıra öreceğimi üzerimde deneyerek karar vereceğim. Siz de aynı o şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz uzunluğa gelince bitirebilirsiniz. Bu 30 sıra olur, 40 sıra olur. Artık sizin boy uzunluğunuza, beden ölçünüze alakalı bir şey. Ben istediğim uzunluğa kadar öreyim. Daha sonra kaç sıra yapacağım sizlerle de paylaşayım. Farklı hiçbir şey yok. Her sırada yaptığım işlem aynı. Sadece 3 tane ikili trabzan. Şu köşeleri arttırmayı unutmayın. Bir de buradaki boşluğa gelen yerlere trabzan çekmiyoruz. Bu kadar. Bu şekilde örmeye devam edelim.
Elbisemin etek kısmını da bitirdim. Gösterdiğim gibi bu uca gelen yerlere bu şekilde 3 ikili trabzan, bir zincir, tekrar 3 ikili trabzan yaptım. Bu kenara gelen yerlere ise, şuradaki boşluğa gelen yerlere ise aralarını boş bırakarak ördüm ki burada bir katlama yapmasın diye. Araları boş, direkt ben karşıya atladım. Karşıdaki boşluğa bu şekilde. Hiç bu aralara trabzan yapmadım. Ve toplamda 40 sıra ördüm. 40 sıra benim için yeterli oldu. Siz kendi boy ölçünüze göre 40 sıra olur, 45 sıra olur, 35 sıra olur. Ona göre ayarlayacaksınız. Şimdi yaka kısmını yapacağım. Buraya bu şekilde de bırakabilirsiniz. Sadece bir sıra sık iğne de yapabilirsiniz. Ama ben bir kenar süsü gideceğim bu yakaya. İpimi bu şekilde bir tur döndürüyorum ve bir zincir yapıyorum. Şuradaki boşluğa batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra burada bir boşluğum var. Onu atlıyorum, köşe boşluğunu. Bu ikinci ilmeği de atlıyorum. Şu üçüncüye batacağım. Tığımın üzerine doluyorum. 2 ilmek atladım. Şu üçüncüye batıyorum. Ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aldım. Aynı boşluğa battım. Yine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. İkili trabzan 3 oldu. Yine battım aynı boşluğa. 4. Yine batıyorum.
5. 5 tane yaptım. Bu bir tane ilmeği atlıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Ve bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde olacak. Tekrardan bir taneyi atlayacağım. Hemen yanındakine, yani yanındakine derken atladığımın yanındakine batıyorum ikinciye ve 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 oldu. 4 5. 5 tane yaptım. Bir ilmeği atlayıp diğerine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Yine bir tane atlıyorum. Diğerine geldim. 5 tane ikili trabzan. Bu şekilde farklı hiçbir şey yapmıyorum. 5 tane yaptım. Bunu atlıyorum. Diğerine geldim ve sık iğne yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi burada bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Fakat bu sağ tarafta yaptığımda tam denk gelmişti bu orta noktaya 5 tane ikili trabzan. Bu tarafta denk gelmedi. Şimdi onu denk getireceğim. Normalde bir tane boş bırakıp hemen sık iğne yapıyorduk. Şu an 2 tane boş bırakıyorum. Yani 2 ilmeğimi atlıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Çünkü tam bu orta noktaya yine o kavisi vermek istediğim için. Yine 2 tane atlıyorum. 2 ilmek atlayıp üçüncüye 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 5 tane ikili trabzanımı da yaptım. Yine 2 tane atlıyorum ilmeğimi ve buraya üçüncüye bir sık iğne yapıyorum. Şimdi tam bir tane atlıyorum. Zaten artık normale dönüyoruz. Şunu yapacağız. Bir ilmek atladım. Hemen buradaki boşluğa 5 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 5 tane trabzanımı yaptım. Yine devam ediyorum. Bir atlayıp diğerine tekrardan sık iğneyle birleştiriyorum ki tam bu uçları bu şekilde aynı olsun. Buralara askı gelecek zaten. Ve yine bu şekilde örmeye devam ediyorum. Bu şekilde kenarlarını da ördüm. Şimdi buraya askı yapacağım. Tam uç noktaya batıyorum. 5 tane trabzanım var. Üçüncüsüne batıyorum.
İpimi şu şekilde bir tur döndürdüm. Bir zincir yaptım. Ve buradan çıkardım. Şimdi buraya bağlıyorum ipimi. Bir zincirle bağladım. Şimdi zincir çekmeye başlıyorum. Bunu artık istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben biraz uzun yapacağım. Karşılıklı bağlayacağım çünkü. Sadece zincir çekiyorum. İstediğim uzunluğa gelene kadar. Bu şekilde zincirlerimi çektim. Zincirlerimi sıkı çektim. Siz tam omuz ölçüsünde çekip karşıyla da birleştirebilirsiniz. Ama ben buradan keseceğim bunu. Şimdi bu tarafı hazırladım. Aynı şekilde karşı tarafa da ipimi bağlayacağım. Daha sonra yine 80 tane zincir çekeceğim. Bu şekilde karşılıklı örüyorum. Böyle düğüm atıp kullanıyorum ben. Aynı işlemi buraya da yapacağım. Daha sonra elbisem bitmiş olacak. Örecek arkadaşlar şimdiden kolay gelsin.